Toyota elektrikli arabalarda öyle bir batarya hamlesi yaptı ki Tesla ve B Y D bu teknolojiyi yakalayamazsa net söylüyorum ruhlarına el Fatiha. Bu bir devrim olacak. Alüminyum iyon batarya teknolojisi. bin altı yüz kilometre menzil ki bugün benim diyen en baba markanın menzili en fazla yedi yüz sekiz yüz kilometre olsun. O da sözde. Klimayı açtığınız anda o menzil anında beş yüze altı yüze düşüyor. Tesla ve B Y D'de olduğu gibi. Toyota'nın yeni bataryası bu fonksiyonlardan minimum etkileniyor. Batarya asla ateş almıyor, yani yanma ve patlama riski sıfır. Ama esas bomba pilin dolma süresi. Bakın araba beş dakikada full şarj oluyor. üç yüz saniyede, şaka mısınız? Sadece bu özelliği bile Toyota'yı elektrikli arabalarda pazarın lideri yapar. Net söylüyorum. bin altı yüz kilometre menzil ve beş dakikada şarj özelliği diğer tüm markaların fişini çeker. Geçmiş olsun. Bugünkü elektrikli arabaların çoğunda sıvı elektrolit solüsyonlu lityum iyon piller kullanılıyor. Ve zamanla ömürleri azaldığı için her yıl biraz daha az tam kapasiteyle doluyorlar. Alüminyum iyon batarya teknolojisi lityum batarya teknolojisini çöpe atacak bir gelişme. Bu sayede elektrikli araç sahiplerinin en büyük şikayeti olan şarj istasyonlarında saatlerce bekleme sıkıntısı da tarihe karışacak. Japonlar yine yapacağını yaptı ve ben bitti demeden oyun bitmez dedi. Bu yeni teknoloji bataryaların iki bin yirmi yedi itibariyle Toyota'nın tüm araçlarında olması planlanıyor.